Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Şimdi de İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında bugün yayınlanan Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin 7 tane Fen Bilimleri sorusuyla değerli öğrencilerim karşınızdayım. Hemen soruların video çözümüne başlamak istiyorum. Birinci sorumuzda bir Afrika atasözü der ki, Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır, en hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır, en yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa aç kalacağını bilir. Verilen bu Afrika atasözü aşağıda verilenlerden hangisini örnekler? Şimdi arkadaşlar şu metne dikkat ettiğimizde burada ortamda bir savaş olduğunu, doğada bir canlılık faaliyetinin <coughs> devam etmesi için gereken bir savaş olduğunu ve bu savaşta güçlü olan canlıların yaşam savaşını kazanıp canlılık ve üreme faaliyetine devam edeceğini, güçsüz olan canlıların ise yok olacağını, canlılık faaliyeti devam edemeyeceğini, devam edemeyince de öleceklerini anlatıyor. Bu kavram aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Bursa'nın B'si doğal seçilimdir değerli öğrencilerim. Peki A şıkkı neden doğru cevap değildir öğretmenim diye derseniz, modifikasyon canlının gen işleyişinde meydana gelen geçici değişiklikti ve çevresel koşullar gerekliydi. Bu yüzden A şıkkı yanlıştır. C şıkkı varyasyon tür içi genetik çeşitliliktir. Buradan dolayı buradaki Afrika atasözünde varyasyona dair bir ifade anlayamayız. D şıkkı mutasyon neden değildir? Çünkü mutasyon genlerin yapısında meydana gelen değişikliklerdi. Ve mutasyon hatırlarsanız üreme hücresinde meydana gelirse yavrularına aktarılır o canlının. Eğer vücut hücresinde gerçekleşirse o canlıyı ilgilendirir idi. Dolayısıyla güçlü olanların yaşam savaşını kazanıp güçsüz olanların yok olmasını anlatan deyim ve kavram B şıkkında verilen doğal seçilim kavramıdır değerli öğrencilerim. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B'si olmuştur. Evet, ikinci soruya geliyoruz arkadaşlar. <coughs> İkinci soruda aşağıda periyodik tablonun bir bölümü ve elementlere ait bazı soruların bulunduğu bir tablo verilmiştir diyor. Nötr haldeki 4 numaralı atomun, evet nötr haldeymiş. Yani proton sayısı elektron sayısına eşitmiş. Herhangi bir yüklü atom değilmiş. Son yörüngesinde 3 tane elektron vardır diyor. Şimdi arkadaşlar biz bunun 4 numara ile verilen elementin ne olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Bakın burası birinci periyot arkadaşlar. Burası birinci periyot. Arkadaşlar burası ikinci periyot. Bakın dikkat ederseniz 4 numara ile gösterdiğim ve kırmızıyla yuvarlak içine aldığım bu element 4 numara ile verilen element ikinci periyotta arkadaşlar ve İkinci periyottadır ve 3A grubu elementidir arkadaşlar. İkinci periyottadır ve 3A grubu elementidir. Öyle düşünmemiz gerekecek. 3A grubu elementidir. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Peki biz bunun elektron dağılımını yaptığımızda arkadaşlar nasıl yapacağız? İki tane periyodu olacak. İki tane periyot çizdim. İlk katmanda tabii ki 2 olacak. Ve son katmanında 3 tane elektron olduğu için 3A grubu element olacak. Arkadaşlar bu hatırlarsanız 5 numaralı bordur ve yarı metal bir elementtir hatırlarsanız. Şimdi bize burada bir tablo vermiş ve bununla ilgili verilen ifadeleri doğru yanlış şeklinde kodlamış herhalde. Verilen periyodik tablo ile ilgili doğru yanlış etkinliği ve öğrencinin bu etkinliği tamamladığı çizelge yukarıda verilmiştir diyor. Etkinlikte doğru işaretlemeler öğrenciye 5 puan kazandıracak, yanlış işaretlemeler ise 2 puan kaybettireceğine göre buna göre öğrenci etkinlikten kaç puan almıştır diyor. Önce biz şu etkinlikteki ifadeleri bir dolduralım arkadaşlar. 5 numaralı atomun grup numarası, evet şu. 5 numaralı atomun grup numarasını hemen yazalım arkadaşlar. 4A grubu biliyorsunuz. Grup numarası 4 numaralı atomun grup numarasından bir fazladır. Evet doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü 4A grubu 3A grubu elementinde bir tane fazla. Zaten burada 5 numarayla verilen element normalde 6 numaralı karbon oluyor zaten. İkinci cümlemize geldik arkadaşlar. 4 numaralı elementin atom numarası 12 olabilir diyor. Arkadaşlar 4 numaralı elementin atom numarası 12 olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Çünkü 4 numaralı elementin atom numarası bence 6 olabilir. Dolayısıyla bu ifademiz arkadaşlar yanlış bir ifade olmuş olacak. Üçüncü ifademiz 1 ve 2 numaralı atomların kimyasal özellikleri benzerdir. Bakın arkadaşlar 1 ve 2 numaradaki elementler 1A grubundaki elementlerdir ve metal elementlerdir. Dolayısıyla aynı grupta yer alan elementlerin benzer kimyasal özellikler taşımasından dolayı hem 1 numara ile gösterilen element metal hem de 2 numara ile gösterilen element metal olduğu için metaller benzer kimyasal özellik gösterir ifadesi doğru bir ifadedir. Son cümlemiz 4 numaralı elementin periyot numarası en küçüktür diyor. 4 numaralı elementimizin periyot numarasını biz 5 bulduk. Ama 1 numara ile olan elementin periyot numarası arkadaşlar 3 numaradır. Yani lityumdur. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış bir ifade olacak. Şimdi öğrencimiz buna hangi cevapları vermiş bakalım. Birinci sorunun cevabı doğru olacaktı. Öğrenci de doğru yaptığı için buradan 5 puan alacak. İkinci ifade yanlış olacaktı. Öğrencimiz yanlış işaretlediği için yine doğru bildi yani. Yanlış demekle doğru yaptı soruyu. Yine 5 puan alacak. Üçüncü ifademiz doğru olacaktı. Öğrencimiz de doğru yapmış. Yine 5 puan alacak. Dördüncü ifademiz yanlış olacaktı. Ama öğrencimiz buna doğru dediği için bu soruyu bilemedi. Bilemediği için de arkadaşlar 2 puanı maalesef düştü. Eksi 2 yazıyorum.
Arkadaşlar 5, 10, 15, 15 ile de eksi 2'yi topladığınızda arkadaşlar 13 puan ile bu etkinliği öğrenci tamamlamış oluyor. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C seçeneği oluyor. Evet, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda Selda öğretmen DNA'nın yapısı konusunu anlatmak için öğrencilerine bir oyun oynatmıştır. Oyunda her öğrenciye 5 farklı renk kağıt bardak dağıtmış ve öğrencilerin her bir bardağın üzerine organik baz yazmasını isteyecek herhalde, nükleotit yazmasını isteyecek, gen yazmasını isteyecek, DNA yazmasını isteyecek ve kromozom isimlerinden birini yazmasını istemiştir. Sarı bardak organik baz, mavi bardak DNA, yeşil bardak nükleotit, kırmızı bardak kromozom ve siyah bardak da genmiş. Öğrenciler bardakları yukarıdaki gibi hazırlamışlar. Öğretmenin ilk kartında yazan soru şuymuş arkadaşlar. Bu kavramları küçük olandan büyük olana doğru sıralayınız. Öğretmenin sorusu bu. Buna göre hangi öğrencinin dizdiği bardaklar doğrudur diyor. Yani diyor ki soruda bu kavramları küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Arkadaşlar biz bunları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda arkadaşlar bu verilen organik baz, nükleotit, gen, DNA ve kromozomdan arkadaşlar sarı bardakla organik baz, mavi bardakla DNA, yeşil bardakla nükleotit, kırmızı bardakla kromozom ve siyah bardakla gen gösteriliyor. Arkadaşlar tabii ki burada en küçük yapı arkadaşlar organik bazdır. Organik baz şeker ve fosfat bir araya geldiği zaman nükleotiti oluşturduğu için arkadaşlar organik baz kimden küçüktü? Nükleotitten küçüktü arkadaşlar. Nükleotitler bir araya gelerek arkadaşlar genleri meydana getirdiği için nükleotitler genden küçüktür. Genler bir araya gelerek arkadaşlar DNA'yı meydana getirir ve DNA'lar da hatırlarsanız en büyük yapı, buradaki verilenler içindeki en büyük yapı arkadaşlar kromozomu oluşturacaklardır. O zaman arkadaşlar organik baz neydi? Bakın sarı bardak. Sarı bardak en küçük olacak. A şıkkında sarı bardak en küçük. B şıkkında kırmızı bardak en küçük dediği için B'yi eledik. C şıkkında sarı bardak diyor. Evet olabilir. D şıkkında kırmızı bardak diyor. Onu da eledik. B ve D'den kurtulduk arkadaşlar. Daha sonra nükleotit. Nükleotiti ne ile gösteriyorduk arkadaşlar? Yeşil bardakla. Bakın yeşil ve yeşil diye devam ediyorlar. Evet A ve C şu anda doğru gidiyor arkadaşlar. Daha sonra gen olacak arkadaşlar. Gen siyah bardak olacak. Evet A şıkkı doğru gidiyor ama arkadaşlar bakın C şıkkında mavi dediği için C'yi de eledik. Daha sonra arkadaşlar DNA gelecek. DNA mavi bardakla. Evet arkadaşlar sırada mavi bardak ve en büyük kromozom olacaktı. Kromozom da arkadaşlar kırmızı bardakla gösterildiği için bu güzel sorumuzun, dikkat isteyen sorumuzun doğru cevabı A seçeneğinde verilmiştir değerli öğrenciler.
Evet, dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bir DNA'da karşılıklı bağlanan M ve N nükleotitlerin yapısını oluşturan kısımlar sembollerle aşağıda da gibi gösterilmiştir. Öyleyse arkadaşlar M ve N'yi arkadaşlar şöyle karşılıklı getirdiğimiz zaman arkadaşlar şurada N'nin neyi olacak biliyorsunuz? Şekeri olacak arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar neyi olacak? Fosfatı olacak. Bu yazdığımı hiçbir zaman unutmayın. M'nin solunda arkadaşlar tabii ki arada şeker olacak ve şekerin solunda da arkadaşlar fosfat olacak. Çünkü neden M ve N'yi karşılıklı getirdim? Zaten soruda bize karşılıklı bağlanan diye söylüyor. M nükleotiti ve N nükleotitini Venn şeması ile göstermiş. Buna göre verilen seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Evet, A şıkkı kalp ve kare sembolleri şeker ve fosfatı göstermekte. Arkadaşlar bakınız şu ikisi yani kalp ve kare arkadaşlar hem M nükleotitinde olan hem de N nükleotitinde olan yapılar. Bakın arkadaşlar şurası M nükleotiti şurası. Şurası da N nükleotiti. Bakın arkadaşlar şeker ve fosfat hem M nükleotitinde hem de şeker ve fosfat N nükleotitinde olduğu için arkadaşlar A şıkkındaki bilgi bence doğru bir bilgidir. B şıkkı üçgen sembolü, şu üçgen sembolü timin bazını gösteriyorsa yani bu timinse. Bu timinse arkadaşlar timin bazı şeker ve fosfat birleşince M nükleotiti ne olacak arkadaşlar? Timin nükleotit olacak. Evet bakın zaten burada onu söylüyor. <coughs> Üçgen sembolü timin bazını gösteriyorsa M nükleotiti timin nükleotittir diyor. Doğru söylüyor. Çünkü unutmayacaksınız değerli öğrencilerim, bir nükleotit ismini organik bazından alır. Bir nükleotit ismini şekerinden ya da fosfatından almazdı arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkındaki ifade de doğru. C şıkkı üçgen, yıldız, kalp, kare ve buradaki bu semboller DNA'nın yapısındaki 4 organik bazı temsil eder diyor. Arkadaşlar bence yanlış bir ifade. Neden yanlış bir ifade? Bakın kalp ve kare ifadeleri hem M nükleotitinde hem de N nükleotitinde yer aldıkları için bunlar şeker ve fosfattır. Ama burada ne diyor? DNA'nın yapısındaki 4 organik bazı yani adenin, guanin, sitozin, timin bazını temsil eder olabilir mi? Olamaz. Çünkü arkadaşlar unutmayın şeker ve kare, şeker ve fosfat burada kalp ve kare ile sembolize edildiği için arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır değerli öğrencilerim. D şıkkı M nükleotiti. M nükleotiti guanin nükleotit ise N nükleotiti tabii ki sitozin olacak. Çünkü neden arkadaşlar? Çünkü guanin ve sitozin arkadaşlar D şıkkındaki bilgiyi şuraya okula gösterdim. Tabii ki guanin ve sitozin karşılıklı gelmiş olması gerekecekti. Dolayısıyla arkadaşlar D şıkkındaki bilgi de doğru oldu. Bize yanlıştır olan ifadeyi soruyor. Hangi bilgi yanlıştır diye sormuştu. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oldu.
Evet, 5. soruya geldik arkadaşlar. Fosil yakıtlar yandığında karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek karbonik asit yani H2CO3, nitrik asit yani HNO3, nitrik asitin diğer adı biliyorsunuz kezzap ve sülfürik asit yani H2SO4. Evet, H2SO4 yani arkadaşlar zaç yağı. Biz H2SO4 derste nasıl kısaltmıştık? Hasan 2, Süper Osman 4 diye kısaltmıştık. Değerli öğrencilerim bakın çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hasan 2, Süper Osman 4 yani H2SO4 yani sülfürik asit yani zaç yağı gibi asitleri de oluşturur. Bu asitlerin yağışlarla yeryüzüne inme sonucunda tabii ki asit yağmurları meydana gelecek. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan salgın hastalığa sebep olan pek çok ülkeyi olumsuz etkileyen koronavirüsün yayılmasını engellemek için alınan önlemlere bağlı olarak atmosferde karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazların oranında bazı değişimler tespit edilmiştir. Örneğin Çin'de uygulanan fabrikaların geçici olarak kapatılması ve insanların gerekmedikçe dışarı çıkmaması gibi önlemler fosil yakıtların tüketiminin önemli ölçüde azalmasına sebep olmuştur. Tabii ki fosil yakıtları neden azaltılmış? Çünkü fabrikalar geçici olarak kapatılmış. Aşağıda Çin'de troposferde yani atmosferin yere temas eden en alt tabakası 2019, bakın 2019 arkadaşlar 1-20 Ocak, 2019 28 Ocak 9 Şubat ve 2019 10-25 Şubat ile 2020 yıllarındaki bazı aylara ait azot dioksit yoğunluğu harita üzerinde verilmiştir. Bakın 2020'nin 1-20 Ocak, 2020'nin 28 Ocak 9 Şubat ve 10-25 Şubat 2020'deki grafikler verilmiş. Bu grafik ne grafiği? Troposferdeki ortalama azot dioksit yoğunluğu arkadaşlar dikkat ederseniz. Bakın 2019'da rengin bakın daha koyu renk olduğunu ve NO2'nin yani azot dioksitin daha yoğun olduğunu ama 2020'den itibaren bu yoğunluğun bakın mavi renge dönüştüğünü yani 0 ve 125 arasına düştüğünü yani azaldığını görüyoruz. Yukarıda verilenlere göre çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Birinci ifade koronavirüsün zararlı etkileri olmasına rağmen yayılmasını engellemek için alınan önlemler doğada olumlu sonuçlar ortaya çıkarabilir. Evet doğru. Grafikten anlıyoruz arkadaşlar. Tablodan, resimden anlıyoruz. Bakın 2019 yıllarında daha koyuydu. Bakın koyu bölgelerde azot dioksit daha yoğundu. Ama 2020'de daha mavileşmeye başladı. Yani yoğunluk daha azaldı. Dolayısıyla bu önlemler doğada olumlu sonuçlara sebep olmuştur, ortaya çıkartmıştır ifadesi doğru bir ifade. 2. Çin'de atmosferdeki azot dioksit gazının yoğunluğu 2020 Ocak ve Şubat aylarında 2019 yılındakine göre oldukça azalmıştır.
Evet doğru. Bakın arkadaşlar 2020'deki yoğunluğa dikkat ederseniz mavi renk, bakın mavi renk 1 ve 125 arasında gösterilmiş. Ama 2019'da daha koyu, bakın koyu olanlar arkadaşlar 250 ile 500 arasında gösterilmiş. Dolayısıyla ikinci yargımızda doğru bir ifade. Yani azot dioksit gazının yoğunluğu atmosferde 2019'da daha yoğunken 2020'de daha az yoğun olmuştur değerli öğrencilerim. 3. Haritada dünya genelinde yağmur sularındaki HNO3 yoğunluğu gösterilmiştir. Yani nitrik asit yoğunluğu gösterilmiştir. Arkadaşlar biz bu tabloya bakarak buradaki asit yağmurunun nitrik asit olduğunu söylememiz mümkün olmaz. Çünkü haritada dünya genelinde yağmur sularındaki nitrik asit yoğunluğunu burada görmüyoruz. Burada troposferdeki ortalama azot dioksit yoğunluğunun 2019 ve 2020 yılları arasındaki değişimini göstermiştir. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlıştır. Biz doğruları ne bulmuştuk değerli öğrencilerim? 1 ve 2 bulmuştuk. Evet, 1 ve 2'nin olduğu arkadaşlar C seçeneği sorunun doğru cevabı olmuştur değerli öğrencilerimiz. Evet, 6. sorumuz Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün renk kodlu meteorolojik uyarı haritasına ait renk kodları ve anlamları aşağıda verilmiştir. Bakın renk kodu yeşilken meteorolojik uyarı yapılmasını gerektiren meteorolojik hadise tahmin edilmemektedir. Sarı iken hava durumu potansiyel tehlikededir. Turuncu iken tahmin edilen meteorolojik hadise sıklıkla görülmemektedir. Ve kırmızı iken son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise tahmin edilmektedir diyor. Verilen bir uyarı haritasına göre Mustafa'nın bulunduğu bölgede hava durumunun potansiyel tehlikeli. Evet, Mustafa'nın bulunduğu bölgede hava durumu potansiyel tehlikeli ise arkadaşlar o zaman Mustafa hangi renk olacak arkadaşlar? Mustafa sarı renk olacak arkadaşlar. Bakın neden? Çünkü hava durumu potansiyel tehlikeli diyor. Mehmet'in bulunduğu, onunla şöyle altını çizelim. Mehmet'in bulunduğu bölgede ise son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise yaşanacak. Öyleyse arkadaşlar burada onu da biz hangi renkle göstereceğiz? Bakın kırmızı renkle göstereceğiz arkadaşlar. Çünkü kırmızı renk son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise tahmin edilmektedir diyor. Buna göre Mustafa ile Mehmet'in bulundukları konumlar dikkate alındığında renk kodlarıyla yapılan meteorolojik uyarı haritası aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar Mustafa sarı bölgede olacak. Mehmet ise kırmızı bölgede olacak. Çünkü sarı renkli hava durumu potansiyel tehlikeli, kırmızı ile son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise tahmin edilmektedir diyor. Dolayısıyla verilen Türkiye haritamızda bizim hem sarı hem de kırmızı rengimizin olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar A seçeneğinde hem sarı renk var hem de kırmızı renk var. Evet, A şıkkı doğru olabilir. B şıkkında arkadaşlar sarı renk var ama kırmızı renk olmadığı için arkadaşlar eledik. C şıkkında arkadaşlar sarı renk var ama kırmızı renk olmadığı için arkadaşlar eledik. D şıkkında da kırmızı renk var ama sarı renk olmadığı için eledik. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı çok dikkat isteyen bir soru. A şıkkı. Çünkü A şıkkında dikkat ederseniz Mustafa'nın bulunduğu bölgeler sarı bölgeler olacaktı. Bakın şu bölge olacak.
Mehmet'in bulunduğu bölge ise kırmızı bölgeyle ifade edileceği için arkadaşlar bu dikkat isteyen güzel basit sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir değerli öğrencilerimiz. Evet arkadaşlar, Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan 7. ve son soruyla karşınızdayım. 7. soruda bir sıvıya batan cisimler hacmi kadar hacimde sıvının yerini değiştirirler diyor. Sıvı basıncı ile ilgili denemeler yapan Arif, suda battığı bilinen 1, 2 ve 3 numaralı cisimleri ayrı ayrı denemelerde tek başlarına su dolu kaba bırakmıştır. Yani biri buradaki kaba bırakıyor. Arkadaşlar şöyle bu biri bırakıyor. Şöyle. Daha sonra 2'yi bırakıyor arkadaşlar. Daha sonra da şöyle 3'ü bırakıyor. Buna göre kabın tabanında oluşan sıvı basınçlarının değişimi hangi grafikteki gibi olabilir? Bölmelerin özdeş olduğu ve kaptan sıvı taşmadığı bilinmektedir diyor. Değerli öğrencilerimiz, sıvı basıncını hatırlarsanız bizim klasik formülümüz neydi? Hadi gel formülü. Hadi gel LGS, hazırım LGS, çalıştım LGS, kendime güveniyorum LGS demekti. Arkadaşlar burada zaten G'nin yani yer çekiminin bir etkisi olmayacak. D aynı sıvının yoğunluğu olduğu için D'nin de etkisi olmayacak. Arkadaşlar burada sıvı basıncını etkileyen faktör biliyorsunuz arkadaşlar derinlik olacak. Şimdi biz bir nolu resme baktığımızda arkadaşlar bu 4 birim kareden meydana geliyor. 2 nolu kareye bak, 2 nolu cisme baktığımızda arkadaşlar bu 8 tane kareden meydana geliyor. Ve 3 nolu kareye baktığımızda arkadaşlar bu 12 birim kareden meydana geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu 3 tane cismi ayrı ayrı attığımızda arkadaşlar en fazla 3 nolu cismin yüksekliğe ve derinliğe sahip olacağını, dolayısıyla arkadaşlar 3 nolu cismin oluşturduğu basıncın en büyük olacağını biliriz. Daha sonra 8 kare ve 4 karelik 2 ve 1'leri incelediğimizde 2 nolu cismin oluşturduğu basıncın daha büyük olacağını, daha sonra da hacmi en küçük olan 1 nolu cismin en az su taşıracağını, dolayısıyla suyu en az yükselteceğini biliriz. Dolayısıyla arkadaşlar basıncımız P3 en büyük, daha sonra P2, daha sonra P1 olacak. Bakın A şıkkına bakalım. A şıkkını 1'i en büyük, 3'ü en küçük yapmış arkadaşlar. Eledik. B şıkkında 1 ve 2 eşit yapmış. 1 ve 2'nin eşit olabilmesi için taşıracakları hacimlerin eşit olması lazım ama 1 nolu cisim 4 kare, 2 nolu cisim 8 kare olduğu için arkadaşlar 1 ve 2'nin basınç değerleri bakın burada olduğu gibi eşit olamayacaktır. C şıkkına bakalım arkadaşlar. Her üçünün de basıncı eşit demiş. Tabii ki olmaz. Arkadaşlar D şıkkında bakın 3 nolu cismin basıncı en büyük, doğru. Daha sonra 2 ve en küçük basınç da 1 diyerek arkadaşlar sorumuzun doğru cevabının Denizli şıkkı olduğunu arkadaşlar burada net bir şekilde görüyoruz.
Ve dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli oldu. Bize soruyu çözmemiz için şu cümle çok çok anahtar bir cümle. Bir sıvıya batan cisimler hacmi kadar hacimde sıvının yerini değiştirir. Yani sıvıyı yükseltir. Dolayısıyla biz bir nolu cisme battığımızda 4 birim kare, 2 nolu cisme attığımızda 8 birim kare, 3 nolu cisme attığımızda 12 birim karelik sıvının yükselmesini sağlayacak. Dolayısıyla burada hadi gel formülünde ise yoğunluk ve yer çekiminin etkisi olmayacak. Derinliğin etkisi olacağı için en fazla derinliği 3 nolu cisim, en az derinliği de 1 nolu cisim oluşturacağından dolayı sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D'si olacak değerli öğrencilerimiz. Evet arkadaşlar, AFYONKARAHİSAR İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'ndeki soru hazırlayan değerli zümre öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalı sizleri desteklemeye devam edecek. Kanalımızdaki videoları arkadaşlar beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi, videomuzu diğer arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni gelecek video bildirimleri için zil ikonuna tıklamayı unutmayınız. Hepinize LGS yolunda üstün başarılar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.